Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda kanal abonelerimizden birinin kargoyla gönderdiği buhar vermeyen arızalı bir buhar kazanlı ütünün sökümünü, parçalarını göreceğiz ve mümkünse onarımını yapacağız arkadaşlar. Bu ütümüz diğerlerinden biraz daha farklı bir model. Bu ütümüzde arkadaşlar su haznesi yok. Şimdi bu tip ütülerde ön tarafında veya ön alt tarafında sabit bir şekilde veya bazıları çıkıp takılabilen su hazneleri oluyor. Bunda arkadaşlar yok. Bunu genel anlamda şöyle bir su girişi varsa bu tip, bu model ütülerde farklı markalarda olabiliyor, benzer şekillerde ama model olarak, yapı olarak şöyle bir yanda, önde, şu yan tarafta da olabiliyor. Su koyma yeri varsa bunların su haznesi olmayan ütüler. Su haznesi olmayan ütülerin de genelde istisnalar olmakla birlikte içerisinde bir su pompası, bir su motoru bulunmuyor. Elektrovalf kazan oluyor arkadaşlar. Biraz daha yapıları basit. Bu tip ütülerin en zorlanılan kısmı arkadaşlar, suyu bittiği zaman, kazanda suyu bittiği zaman tekrar su ilave edilebilmesi için ütünün soğumasının beklenme zorunluluğu. Ütünün soğuması beklenerek ancak kazandaki diğer modellerde kireç çubuğu, kireç önleme çubuğu denilen yerden açılarak arkadaşlar buradan su koymak mümkün oluyor. Eğer soğuması beklenmeden açıldığında buradaki kapak, tıpa, vida, her ne isim veriliyorsa bunu fırlayıp insanlara zarar verme, ölüme kadar götürme tehlikesi var. Dolayısıyla su bittiğinde, ütü sıcakken bunlara su ilave edilemiyor, soğuması bekleniyor arkadaşlar. Onun dışında da yapısal itibariyle sökünce göreceğiz. Daha az donanımlı parçası bulunan ütü modelleri arkadaşlar. Ütümüzü takıp hazır hale getirdiğimiz zaman ütünün ısındığını kazanın, ütü tabanının ısındığını fakat buhar verme düğmesine bastığımızda buhar vermediğini görüyoruz arkadaşlar. Buhar verme düğmesine bastığımız zaman hiçbir etki vermiyor. Herhangi bir tık sesi falan da gelmiyor. Bunu söküp arkadaşlar hem sökümünü görelim hem de arızasını bulup tamir etmeye çalışalım.
Öncelikle su koyma yerinin kazan kapağını söküyoruz. Buradan arkadaşlar suyu varsa boşaltıyoruz, kontrol ediyoruz. Burası arkadaşlar sökünce göreceğiz kazana giden yer. Alt tarafını çevirdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 tane anahtarla sökülebilen vidası var arkadaşlar. Ben zamandan kazanmak için bunu daha önceden söktüm. Bu model arkadaşlar T15 dediğimiz tork anahtarı. Tornavida şeklinde olanlar da var. Tork pensesiyle T15 ile sökülüyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Epilasyon aletlerinde de kullanılan bir anahtar çeşidi. Çok soru gelince orada tork anahtarının ne olduğunu paylaşmıştım arkadaşlar. Örnekleriyle göstermiştim. Linkin üstte veririm. Oradan arkadaşlar bakarlar. Bunları söküyoruz arkadaşlar. T15'te tork anahtarıyla ve alt kapağını açıyoruz. Alt kapakta herhangi bir şey yok. Bu şekilde. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar burada açma kapama düğmesi ve buhar seviye ayar düğmesi bulunan yer hemen kendiliğinden çıkıyor. Vidasız geçmeli. Burada arkadaşlar herhangi bir elektronik kartı vesaire yok arkadaşlar. Sadece buhar seviyesini ayarlayan düğmesi var. Switch düğmesi var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar açıp kapatan çalıştırma anahtarı switch'i var. Burası arkadaşlar kazan. Biraz önce de bahsettiğim gibi bunda su pompası yok, elektronik kartı yok. Çok daha sade bir yapısı var. Açma kapama düğmesi. Burası elektrovalv. Burası kazan. Kazanın altında termik var arkadaşlar. Bunlar belirli ısıya ulaşınca elektriği keserek kazanın belirli ısıda kalmasını sağlıyorlar. Kazanı arkadaşlar çekerek çıkarıyoruz. Herhangi bir vidası yok. Montaj vidası yok. Arkadaşlar bu su koyduğumuz yer. Burası kazan. Gördüğümüz gibi su haznesi, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bu kazanı çıkarabilmek için bu kapağı sökmemiz gerekiyor. Burada takılırken bunu sökemeyiz. Eğer unutursanız arkadaşlar kontrol edin. Kazanımız bu. Elektrovalfimiz ve normal buhar seviyesi ayar anahtarımız, düğmemiz var arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir parçası yok arkadaşlar. Çok sade bir yapıya sahip. İşçiliği de kolay. Ne kadar sade olursa, ne kadar az parçadan, donanımdan oluşursa arkadaşlar o kadar arıza yapma ihtimali az olacak veya arızasını bulmak, tamir etmek basit olacaktır. Bunun arkadaşlar kazanın sabit bir rezistansı var. Bu rezistans yine diğerlerinden farklı olarak vidalı ve rezistans arızalandığı zaman komple kazanı değiştirmek gerekmiyor. Buralardan sökerek rezistansı değiştirmek mümkün. Tabii bu rezistansın piyasada bulunup bulunmadığını henüz kontrol etmedim. Şimdi arkadaşlar kazanımız ısınıyordu. Burada sıkıntı yok. Burası da elektrovalf. Elektrovalf arızası da olabilir. Burada ütünün üzerinde buhar verme düğmesi de arızalı olabilir. Öncelikle biz arkadaşlar şuradan soketini çıkaralım. Şurada gelen kablolar var. Multimetremizi alarak önce switch'i ölçeceğim arkadaşlar. Kısa devre test konumunu alıyorum. Kabloları sarı yeşil topraklama, onunla işim yok. Diğer iki bobin kablosunu ölçüyorum. Herhangi bir ses yok. Buhar verme anahtarına bastığım zaman arkadaşlar devre tamamlanıyor. Dolayısıyla buhar verme anahtarı, switch ve kabloları sağlam arkadaşlar. Şimdi bobini ölçeceğim. Bobini arkadaşlar direnç konumuna alıyorum. Ve iki tane buradaki kablosundan, kablo giriş yerlerinden ölçüyorum. Bir değer vermesi lazım arkadaşlar. Değer vermiyor. Bobinimiz arızalı. Şimdi bobinimizi söküp değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bobinimiz, eskisi. Diğer videolarımda da bobinin nasıl söküleceğini göstermiştim. Burada arkadaşlar bir tane somunu var. Bunu pense veya uygun anahtarla gevşeterek söküyoruz. Burada dikkat edin arkadaşlar. Dengesiz, kontrolsüz yüklenirsek buradaki elektrovalfin kazana bağlantı yeri vida yerinden koparabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Masrafı artırırsınız. Arkadaşlar bobinimiz, buna işaret koyayım. Arızalı.
Arkadaşlar arızalı bobinimiz. Diğeri orijinal, birebir aynı marka. Şimdi ölçümünü tekrar gösterelim. Direnç konumuna aldım multimetremizi. Bu arızalı olan ölçüyorum. Herhangi bir değer vermedi. Sağlam olanı ölçüyorum. 2.422 2422 kilo ohm bir değer verdi arkadaşlar. Buna yakın değerler vermesi lazım. Bu model için söylüyorum. Şimdi bobinimizi takacağız. Söktüğümüz işlem sırasının tersi işlem sırasıyla toplayıp testimizi yapacağız. Arkadaşlar ütümüzün bobinini değiştirip topladık. Şimdi su koyup testimizi yapalım. Çalıştırdık ütümüzü. Hazır olmasını bekliyoruz. Ütümüz ısınmaya başladı. Elektrik geldi. Ütümüz hazır oldu. Hazır ışığı yandı arkadaşlar. Burada yeşil ışık. Şimdi testimizi yapalım. Ütümüz buhar vermeye başladı. Çalışmaya başladı. Arkadaşlar bu videomuzda kanal abonelerimizden birisinin kargoladığı buhar vermeyen kazanlı ütümüzün sökümünü gördük. Diğerlerinden farklı bir model olduğunu, bu farklarının neler olduğunu göstermeye çalıştık. Arızasını nasıl bulacağımızı gördük. Arızasını bularak arızasını giderdik ve testimizi yaptık. Ütümüz çalışmaya başladı. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.